Türkiye! Türkiye! Türkiye!
Ne getirdik herifler ama değil mi?
Yat! Ulan yazık ettik Ekber'e! Beni de kendinize uydurdunuz be! Onsuz maçın tadı olmuyor.
Öyle valla! Bir sürü de gırgırdan olduk. Hep bu filintanın yüzünden.
Dümen kırmayın ulan! Mektup bokunu beraber yemedik mi?
Öyle de bu tür işlerin altından hep sen çıkarsın.
Asla! Ali Ekber! Ne oldu? Gelmedi mi kız?
Ulan bizi bırakıp kız peşinde dolaşıyorsun! Zor aldık maçı be!
Hadi Ali Ekber, bira içme! <laughs> 3-2 katladık Almanları! Bırak bu işleri!
Yürü be lapacı! Anlamadın mı daha? Mektubu kız değil, biz yazdık biz! Türkiye'm! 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 Türkiye'm!
Hadi gel Ali Ekber! 2 saat sonra kim gelir buluşmaya?
Kerim!
Yürü!
Hadi düşünme gel!
Yürü ulan kalın kafa! Mektubu biz yazdık diyoruz oğlum! Ulan inatçı keçi! Vallahi biz yazdık oğlum! İstersen teröre gelirsin! Siktir ulan! Aşık olmayacak başka adam yok mu ben varken? Hadi hadi atlayın yürü!
Guten Tag.
Guten Tag. Ortada yenecek bir şey oldu mu kapış kapış gider. Senin gibi bir çöpçüye geç, aşık olmak senin neyine. Onu rüyalarından at artık, bir daha görme. Görme o sarı saçları, görme o yeşil gözleri, görme o dudakları. Öpme o yanaklardan bir daha.
Gel gel. Hallo Babet, wie geht's?
Gut.
Aa, bu ne halim be? Bir randevuya gelmedi diye bu kadar kendini koyverme. Berlin'de kadından çok ne var?
Tabii be Ekber, sana karı mı yok? Feriştahını tavlarsın.
Hah bak.
Tabii böyle filinta gibi yakışıklılar varken bize iş düşmez ya.
Ayıptır söylemesi öyle. Aslına bakarsan Babet abim filintaya sırılsıklam aşık. Ulan!
Ya ne yapıyorsunuz siz be? Arkadaşsınız siz be, ayrılın be! Ulan uzatmayın be, aman!
Yahu arkadaşımın aşkı diye bakmadık kıza zaten. Yoksa kız bana sırılsıklam aşık.
Tamam, tamam, ayıp oluyor.
Bu yaptıkları da bir tarafa yaz. Daha çok hesaplaşacağız senden.
Garip be. Ben fena tutuldum galiba. Sen beni anlarsın. Güzel kız ama, güzel. Bir tanısan onu. Garip be.
Evet beyler, çay isteyen.
Sen bize bira getir, ne yapalım biz çayı?
Ya şu Ali Ekber'i gidip bulmayacak mısınız? Ayıp ha yaptığınız.
3 gündür evde yok. Ya da kapı açmıyor bize safı olan.
Siz kırdınız, siz onaracaksınız testiyi.
Ben demiştim ama...
Kes! Demişmiş. Anladık, şimdi ne yapacağız desene!
Ben sordum babasına, onlarda da değilmiş.
Saf işte, kötü değil ki saflık.
Ama o da çok saf be birader. Özletti de kendisini kerata.
Gururuyla oynamışlar yazık. Ne kadar da iyi kalpli, yardımsever bir insandır.
Şu işsiz güçsüz herifler çocuğu saf bulup kim bilir neler yaptılar.
10 günü geçti, hala görünmedi.
Artist olmak istiyordu ama olsun. Bize de oyuncu lazım. Kaç eksiğimiz var?
3.
Birisi gidip tam sana göre rol ver desin. Klas muhakkak seni istiyor desin. Senden başkası olmazmış desin. Getirsin işte ne yapıp edip.
Yani kandırın diyor. Hı hı.
Polizei! Polizei! Klaus gönderdi beni. Sana bir rol varmış. Çok güzel bir rol dedi. O rolü senden başka kimse oynayamazmış. Muhakkak onu al getir dedi. Söz dedi. Hakikaten çok güzel bir rol. Kaç kişiyi teklif ettik, kimseyi kabul etmedi. Ekber diyor, başka bir şey demiyor. Sen gelmezsen oyun kalacak vallahi. O rolü senden başka kimse oynayamaz. Hadi Ekber!
Ekber, sen Remzi'nin arkasından gireceksin, tamam mı? Şurada asker gibi dur ve hiç kımıldama.
Lafım yok mu?
Şimdilik yok, sonra bakarız.
Peki Klaus abi.
Köpenik Belediye Başkanı siz misiniz?
Elbette, ne demek oluyor bu?
Oturun, oturun. Sizi tutukluyorum. Sizi merkeze götürmekle görevlendirildim. Lütfen hazırlanın. Kasadaki paralar...
Anlamıyorum. Herhalde bir yanlışlık olacak.
Aman Allah'ım, neler oluyor burada? Vah benim zavallı kocam! Ama memur bey!
Hanımefendi çok özür dilerim. Son derece hoş olmayan bir görevim var. Sayın eşinizi merkeze götürmek zorundayım. Geri kalanını kocanız size anlatır hanımefendi.
Aa, hiçbir şey anlamıyorum.
Anlamıyorum, onun karakolda ne işi olabilir ki?
Zannederim idari işlerde bir takım usulsüzlükler olmuş.
Ne olabilir efendim?
Aman Allah'ım ne korkunç! Demek bu akşam eve de gelemeyecek!
Hayır.
Hiç zannetmiyorum hanımefendi.
Bunlar kasa defterleri. Bunlar da kasadaki paralar. 4042 mark 50 fenik efendim.
Sağ ol. Bunlar şimdilik benim muhafazam altında. Ben bunları kontrol ederim.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Zannederim düzenli tutulmuşlardır.
Yürü yürü hadi bakayım yürü.
Olmuyor, olmuyor, biraz daha canlı Remzi.
Allah Allah!
Ekber!
Buyur abi.
Şuradan bana bir süt alıversene.
Olur abi. Ya bir tane süt versene.
Bir dakika. Bitte schön, Herrn Polizei.
Ich möchte ein Milch.
Ja. Bitte schön. Noch was?
Danke. Tschüss.
Tschüss, Herrn Polizei. Başka bir şey istiyor musunuz?
Yok yeter.
Çöz Ekber.
Tschüss Klaus abi.